Çalıştığım kişilerin satışları devam etmekte.
Tamam, onu tamamlayalım. Sayfa tasarımına geçelim birlikte bir. Müşterilerden e, bot tarafında talep artıyor mu abi? Selam kardeşim.
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim abi, teşekkürler. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Salgın süreci nasıl geçiyor?
Yani salgın süreci eve kapandık kendimizi. Evde vakit geçirerek, çalışarak geçiyor abi.
Evet. Kaç proje var?
Şu anda aşağı yukarı beş projem var.
Yetişebiliyor musun tek başına?
Zor olsa da yetişmeye çalışıyorum abi.
Ya biliyorsun benim ofis var. Benim ofisim olduğunu bildiği için müşteriler genelde ofiste arıyor. Yani ofiste midir acaba veya işte başka bir yerde midir görüntüsü oluşturuyor ama e, siz mesela yazılımcılar genelde arka planda çalıştığınız için müşterilerin çok fazla gözünün önünde olmadığından dolayı çok fazla aramıyorlardır diye düşünüyorum ama senin müşterilerde olay nasıl?
Benim de normalde çalıştığım bir firma var. Bundan gelen müşterilerim telefonuna doluyor.
Hı hı.
Ayrıca kendimin yürüttüğü projeler, şeyleri takip ettiğim için yine müşteri portföyümde cevap vermek zorunda kalıyorum.
Hı hı. Düşüş yaşandı mı peki? Yani çok fazla düşüş yaşadın mı müşterilerde?
Hizmet sektöründe biraz düşüş yaşadım.
Hı hı.
Ama online satış tarzındaki projelerde ya da Instagram üzerinden satış yapanlar, sosyal medya danışmanlığı arayan insanların dönüşü daha fazla oldu.
Çok çok güzel. Terzi kendini söküğünü dikemezmiş. <laughs> Senin de sadece bir Facebook sayfası var galiba e, projenin.
Evet.
E, kodbudur adında galiba.
Evet.
E, İnşallah bir gün müşterilerden zaman bulur, işlerden zaman bulur da kendi projenin başlığı, görüntüsünü veya web sitesini yapmış olursun.
Biz şimdi seninle bir proje başlattık mesela. Yani şu an bence güzel gidiyor. İkimiz de bunun üzerinde çalışıyoruz.
Evet abi.
Gerek firmasal olarak gerek senin burada emeklerin bana çok fazla katkısı oldu. Çok çok teşekkür ederim bu konuda.
Rica ederim abi.
En azından hani böyle çok fazla buluşmuyoruz. Buluşmuşken de bir halini hatırını sorayım dedim yani. Müşterilerin durumu nasıl ilerliyor?
Sağ ol.
Başka işlerin nasıl? Şahsen ben senin işçiliğinden, işte firmandan, hizmetinden çok çok memnunum. İş yoğunluğun nasıl ilerliyor peki? Yani işin yoğunluğu giderek artıyor mu? Yani stabil halde mi şu anda?
Şu anda pandemi döneminde sosyal yaşantım tamamen sıfıra düştü diyebilirim. Pandemi sürecinde komple eve kapandım. Bu süreçte de işlerimi daha fazla yoğunlaştım. Bundan dolayı ya biraz işlerim fazla diyebilirim abi.
Evet. Gördüğüm kadarıyla bayağı not tahtasında kaç tane <laughs> ona yakın, ona yakın yapılacak iş de var hazır.
Evet, şu anda maddeler.
Biz gittikten sonra yapılacak işler bayağı madde madde var herhalde belli.
Evet, işlerimin çizelgesini stabile dö- dökebilmek için notlarımı alıyorum. Sırası gelen ve aciliyetlere göre yapmaya başlıyorum.
Biz e, Murat Bey'le de bir söyleşi yapmıştık zaten. Flap yazılım galiba. Siz Flap yazılımın Ar-Ge, Ar-Ge tarafında ve işte yazılım tarafında desteğiniz devam ediyor galiba.
Evet. Yazılım yöneticisiyim ben. F R A P projesini yönetiyorum ve Ar Ge'lerini yapıyorum.
Hı hı.
Şu anda devam, çalışmaya devam etmekteyiz.
Tebrik ederim. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Ee, yani siz gördüğüm kadarıyla şeyde bayağı uzmansınız.
Teşekkür ederim.
S Q L tarafında, veri tabanı tarafında bayağı iyisiniz.
Evet.
Sorgulama tarafında bayağı iyisiniz.
Yani S Q L'in analizi olsun, veri tabanı yönetimi ve C Sharp tarafında e, şu anda biraz üst düzey olmak koşulunda projelerimi o yönde ilerletiyorum. Ama şu zamanlarda pandemi döneminde herkes gibi mecburen biz de online'a yönelmeye başladık. Online sistem revaçta olduğundan dolayı online'a da geçmeye başladım.
Yani sizde online tarafta neler var abi?
Online. Online tarafta şu anda firmaların tanıtım amaçlı web sitelerini, ürün pazarı yapıyorsa, ürün satışı yapıyorsa, satış entegrasyonları gibi e, alanlarda pazarlara bağlaması için sitelerini e-ticaret sitesine dönüştürüyorum.
Evet.
Sosyal medya hesaplarından sponsor reklamları gibi hareketlerini takip ediyorum.
Evet, çok güzel.
Bu şekilde e, firmanın hem satış kâr marjı yükseliyor, satışları daha fazla oluyor ve pandemide kapalı olduğu dönemler boyunca da iş yeri kapalı olsa dahi globalde çalışan bir web sitesi olduğundan, yani globalde çalışan bir firması olduğundan çalıştığım kişilerin satışları devam etmekte.
Dükkan kapalı olsa da aslında birileri çalışıyor.
Evet.
Çalışmaya devam ediyor arka tarafta değil mi?
Çalışmaya devam ediyor. Siz nasıl diyeyim, e, evinizde ya da başka bir yerde dinlendiğiniz esnada dahi sizin adınıza çalışacak elemanlarınız var arka tarafta.
Evet.
yedi gün yirmi dört saat uykusuz bir şekilde yormadan.
Sizi yormadan, sizin düşünmenize gerek kalmadan,
Evet.
Sizin işinizi sizin adınıza takip ediyor.
Ya bu tahmin edebilir miyim kardeşim? Siz bunu botlarla yapıyorsun değil mi?
Bazı yerlerde yaptığım oluyor.
Kullandığın yerler oluyor.
Kullandığım yerler oluyor. Her in-
Peki müşterilerden e, bot tarafında talep artıyor mu abi? Yani hani çünkü herkes istiyor bunu. İşte takipçileri artsın. E, ne bileyim işte yorum yazsın. E, işte ben uğraşmayayım ama birileri yapsın. Bunu botlarla yaptıran sistemler var bildiğim kadarıyla. Hani sen de kullandığın alanlar oluyor mu?
Evet.
Senden çok fazla talep var mı bu konuda özellikle?
O şu anda nasıl diyeyim, e, herkes sosyal medya fenomenliği diye bir şey çıktı. E, takipçi sayısına göre e, sponsor reklamları alıyorlar ya da daha fazla ürünleri revanca çıkarabiliyorlar. Ondan dolayı e, bu tarzda bana da istekler gelmekte. Ben de zaman zaman yalan söylemeyeyim kullanıyorum bu tarz sistemleri. Kendim de ufak tarz proje yaptım bu konu hakkında. Benim işlerime de faydası oluyor açıkçası.
Peki, başarılar dilerim kardeşim o zaman.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
İnşallah daha da büyür.
İnşallah abi.
Bir gün senin şirketinde daha büyük yerlerde görmek isteriz kardeşim.
İnşallah abi.
Ee, senin desteğinle ben de bir şeyler yaptım diyebilirim.
Her zaman için.
Desteğini aldım. Yine tekrardan söyleyeyim. Çok çok teşekkür ederim.
Her zaman için abi.
Sağ ol kardeşim. Evinde de ağırladın bizi.
E, e, istediğin zaman gelebilirsin.
<laughs> İşini zamanla böldük.
Önemli değil abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Şu an zaten bizim projeye bir başlangıç yaptık. Sayfaları oluşturduk, veri tabanını oluşturduk birlikte.
Evet.
Zaten biraz önceden beri çalışıyoruz. Şöyle kısa da bir muhabbet edelim demiş olduk, hem de ara vermiş olduk. İnşallah projemizi de kısa bir sürede tamamlarız kardeşim.
İnşallah abi.
Herkes mutlu mesut, işine bakmış olur. Çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Ben teşekkür ederim geldiğin için.
Teşekkürler. Sağ ol. Sağ ol. Eyvallah.
Çalıştığım kişilerin satışları devam etmekte.
Tamam, onu tamamlayalım. Sayfa tasarımına geçelim birlikte bir. Müşterilerden bot tarafında talep artıyor mu abi?